Ayın yirmi sekizinde bu sokak kedisini e, kısırlaştırdım. Veterinerimiz de çok güzel bir operasyon yaptı. Ama e, bu kedimin kişiliği diğer kedilerden farklı. Aslında hepsinin kişiliği ve mizacı farklı. E, bu canı yandığında dünyayı yakan bir kedi, böyle e, farklı. E, diğer kedim mesela beyaz olan, ben ona hemşire ruhlu diyorum. E, her zaman mülayim, uyumlu, şifacı ama e, bu kedim daha sinirli, daha böyle oyuncu, e, daha fazla bilgili, yani zeki bir kedi. Zeka her zaman iyi bir şey mi bilemiyorum. Hani uyumlu olma bence daha iyi hayvanlarda. Çünkü bazen e, zeka ayrı bir güç unsuru olarak ve çatışma unsuru olarak insanları yoruyor. Ee, bu kedim kısırlaşmaya gitmeden önce daha e, şeydi, agresifti. Kısırlaşmaya gittiğince tabii bu şaşırdı. Çünkü daha yaşı küçük, anca ne kadar altı yedi aylık falan. Erken bir kısırlaştırma oldu yani. Ee, bu faydalı kediler için. Kısırlaşmaya gittiğinde tabii buradan ayrı kaldı. Yani evinden ayrı kaldı, kardeşlerinden ayrı kaldı. Onun için bu onun için bir travma zaten. Bir de ben e, klinikte kalmasını istedim. Çünkü balkonda yaşıyorlar ve sürekli hopluyor, zıplıyor ve sonuçta ameliyat olmuş, iç organlarının sarsılmaması gerekiyor. Anestezi alıyor, işte onun atımı e, gözetim altında kalması gerekiyor. Sağ olsunlar onlar da yardımcı oldular. Kalabilir dediler. Yani başka bir klinik olsa e, kabul etmezdi. E, Bu sayede ben de rahat ettim. Hayvanım da daha e, sağlıklı oldu. Yani kısırlaştırmadan gelip hemen e, balkona bıraksaydım o da sokağa gidecekti. Narkozun etkisiyle belki de sokak hayvanlarından kaçamayacaktı. Ve e, istemediğimiz şeyler yaşanabilecekti. Ama ameliyattan sonra şu e, dikiş bölgesinde epey bir şişme oldu. Yani önce fındık kadardı, sonra ceviz kadar oldu. Yani böyle çok oyuncu bir kedi, sürekli Saldırı modunda, Pokemon gibi. Ee, yani çok korktum o şişlikten dolayı. Hemen kliniği aradım, veterineri aradım. Şu iğne yapılan e, ense kısmı da sertti. Yani neredeyse böyle bir mercimek e, tanesi kadar sert. Karın bölgesi de öyle. Şimdi asla durmaz. Bu dün ceviz kadardı neredeyse. Şu anda böyle bir fındık kadar. Ee, bana böyle ödem yapılabileceğini e, ameliyattan sonra, kedi kısırlaştırıldıktan sonra, ama hani çok rahatsız ediyorsa kediyi getirip e, ona iğne yapılabileceğini söylediler. Biraz interneti araştırdım. İnternette de işte böyle sıvı topladı, veteriner enjeksiyon yaptı, oradan sıvı çekti falan. Ben de korktum açıkçası. Ve bu gece hiç doğru düzgün uyuyamadım. Hep dua ettim. Allah'ım dedim, inşallah sabahleyin o şişlik iner. E, bugün baktım biraz inmiş. E tabii bir de bu işin maddi boyutu var. Yani kısırlaştırmanın dışında yapılacak işlemlerden ücret alınıyor. Çünkü kadrolu bir veteriner yok burada. Ee, şimdi e, mama masrafı, işte kısırlaştırma masrafı derken bir de böyle yirmi liralık, otuz liralık giderler açıkçası bayağı bir yıkıcı oluyor. Küçük bir meblağ belki de, hani ne var ki yani otuz liraya ne alınıyor, alt tarafı bir çerez parası, ama bazen çok büyük para olabiliyor. Özellikle biz e, sokak hayvanlarına bakan kişiler için mesela üç paket mama oluyor, bunun gibi. E, bunu ancak sokak hayvanlarını besleyen ve onları tedavi ettirenler anlayabilir. Diğer kişiler çok anlayamaz. E, yani günümüzde artık her şey çok pahalı. Hani bir ekmek alıyoruz, beş altı lira veriyoruz. dört kişilik bir aile günlük neredeyse on lira ekmek parası veriyor. E bir de e, bu giderler eklenince zor. Ama benim için tabii ki bu canlının sağlığı ve mutluluğu önemli. Ee, kısırlaştırılması onun hayat e, kalitesini arttıracak. Çünkü sokak kedisi, ben kiracıyım, yarın bir gün buradan gideceğim, o kalacak e, ve doğurmayacak. Belki güç doğum yapacak, belki yavruları aç kalacak. Kısırlaştığı için artık böyle bir problem kalmadı. Ama dediğim gibi bu şişlik beni e, çok endişelendirdi. Bugün baktım gayet iyi. Yani şişlik inmiş. Ee, internette sıkça görüyorum kediler kısırlaştırıldıktan sonra nasıl bakılmalı diye. İlk o narkoz atıncaya kadar zor. Ondan sonra hiçbir zorluğu yok. Aslında bunun hani e, veteriner hekimlerce de Gözetilmesi gerekiyor. Yani e, sahipli hayvanlar, evet sahipleri ilgileniyor, evlerine getiriyorlar, yataklarına koyuyorlar ama sokak hayvanını e, bizler evimize getiremiyoruz. Çünkü üzerlerinde parazit olabiliyor, iç parazitleri olabiliyor falan filan. Yani bu imkan sunulursa umarım e, sunulur. Çok iyi olur ve e, bizler için kolaylık olur. Hem de hayvanlar için, yani klinikte kalması, gözetim altında kalması onun sağlığı için de faydalı. Bizim sağlığımız için de faydalı. Çünkü o narkozdan ayılma süreci zor oluyor. Tek zorluğu o. Bir de böyle kısırlaştırma sonrasında ödem olabiliyormuş. Onu da ben de yeni öğrendim. Ee, bugüne kadar beş altı hayvan kısırlaştırdım. İlk kez böyle bir şey gördüm. Bir de e, bir kediyi ameliyat yaptırmıştım. Ee, onda da veteriner antibiyotik kullanmayı uygun gördü. Sonuçta dedi açık bir yara var ve e, biz herhangi bir olasılığı göze alamayız dedi. Bazı veterinerler buna karşı çıkıyor. Sonuçta antibiyotik vücuttaki sağlıklı hücreleri de öldürüyor. Gerekli e, görülmediği sürece kullanmaması gerekiyor diyor. Artık bu e, hekimin yorumuna bağlı ve e, önlemine bağlı, gözetimine bağlı. E, yani e, uygun şartlarda yapıldığında, steril, hijyenik bir e, yerde kısırlaştırma yapıldığında, yine e, o hastalık sürecinde, iyileşme sürecinde, yani narkozdan çıktığı anda sağlığına kavuşana kadar olan süreçte iyi bir yerde bakıldığında, hijyenik bir yerde bakıldığında antibiyotiğe çok gerek olduğunu düşünmüyorum ama bazı hekimler bunu uygun görebiliyor. Biraz da hayvanın yapısına, bağışıklık sistemine ve direnç gücüne bağlı sanırım bu. Şu anda e, bu minnoşumun şişliği geçti. E, görüldüğü gibi çok böyle hırçın, <laughs> e, oyuncu. Yani kısırlaştırma sonrası hayvana